Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere alay etmekten, istihza etmekten ve hicvetmekten bahsedeceğim. Öncelikle Cenab-ı Allah müminleri birbirini hicvetmekten, daha doğrusu birbiriyle alay etmekten yasaklamıştır. Cenab-ı Allah Hucurat Suresinin on birinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor mealen: Ey müminler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Evet, bu ayet-i kerimede hem kadınların hem erkeklerin birbirlerini alaya almaları yasaklanmış. Ve Cenab-ı Allah bunu yasaklarken e, belki de alay ettikleriniz sizden daha hayırlıdır buyuruyor. İster erkek olsunlar, ister kadın olsunlar. Ve e, ayrıca e, şimdi önce erkeklere hitap etmiş oluyor e, Cenab-ı Allah. Ama bundan kadınlar e, sanki kendileri alay etmiyorlarmış gibi bir e, netice çıkarmamalı diye kadınlar için de kadınlar da kadınları alaya almasınlar buyuruyor Cenab-ı Allah. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Yani alaya aldıkları kadınlar alay edenlerden daha hayırlı olabilirler. Ee, ve ayrıca yine Cenab-ı Allah alay etmekle beraber e, sözle yapılan başka hareketlerden, böyle vücut hareketleriyle yapılan başka hareketlerden de e, müminleri yasaklamış. Bu Hümeze suresinin birinci ayet-i kerimede, birinci ayet-i kerimesinde e, Veylül likülli hümezetil lümeze, yani arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet haline getiren herkesin vay haline. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi, yani alay etmeyi, yüze karşı veya hicvetmeyi e, adet haline getiren kişilerin vay haline diye e, Cenab-ı Allah e, kişileri alaya alarak konuşmanın ve arkadan çekiştirmenin yasaklandığını e, ayet-i kerimede açıkça ifade ediyor. Değerli izleyiciler, Bazen işte hakla, doğruyla, hatta Cenab-ı Allah ile, Allah'ın varlığıyla dahi alay edenler olabilir. Ve bu gibi alayların üstesinden gelmek de mümkün olmayabilir. Yani siz alay edilen o mecliste bulunabilirsiniz. Ama insanları o alaydan e, alıp çekemezsiniz. Fakat işte o alay e, eden kişinin sözlerine, hareketlerine bir takım insanlar gülerler. E, ve o arada belki onlarla beraber bizim de gülesimiz gelebilir. Çünkü insan toplumsal bir varlık. Ee, insanlar hep birlikte gülerse e, ne oluyor diye anlamayan kişi de bu işe güler. İnsanlar toptan ağlıyorsa onun da ağlayası gelir. Yani bu insanlar niçin ağlıyorlar onu bilmedikleri, bilmediği halde e, herkesin ağlayası gelir. Efendim insanlar bir kişi bir şeye alkışlıyorlarsa işte tek başına duran ama neyi niçin alkış, alkışladıklarını çok da kavrayamayan kişi e, o da diğer insanlarla beraber e, alkış e, tutmaya başlar. İnsanın böyle topluma uymak gibi e, bir özelliği mevcut. İşte bu sebeple eğer birileri hakkı alaya almışsa, dini alaya almışsa, ayetleri, hadisleri alaya almışsa o takdirde e, ya bunun üzerinden, üstesinden geleceğiz. Yani o alaydan onları vazgeçirmeye çalışacağız ki birçok sefer bizim de orada olduğumuzu bildikleri halde alaydan vazgeçmiyorlarsa bunun üstesinden gelmek de biraz zor gibi görünüyor. Burada bize düşen şey daha ziyade oradan çekip gitmek. Hiç olmazsa o alaya ortak olmamak, o hakarete ortak olmamak. Nisa suresinin yüz kırkıncı ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. O Allah kitapta şöyle indirmiştir ki Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar bundan başka bir söze dalıncaya, yani konuya gelinceye kadar kafirlerle beraber oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Elbette Allah münafıkları ve kafirleri bir araya getirecektir. Yani o alay edenler, Kur'an'la alay edenler, hakla alay edenler ya münafıktır ya kafirdir. E bunların her ikisi de bu gibi şeylerden hoşlanırlar. E, onlar ancak bir araya gelebilir. Halis bir müminin e, böyle hakla alay konusunda kafirlerle, münafıklarla bir arada olması düşünülemez. Başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah şöyle bir ikazda bulunuyor. Ey iman edenler! Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden e, dininizi alay ve oyun konusu edinenleri ve kafirleri dost edinmeyin.
Ey iman edenler, sizden önce kendilerine kitap verilenlerden dininizi alay ve oyun konusu edinenleri ve kafirleri dost edinmeyin. Evet, yani Hristiyanları, Yahudileri dost edinmeyin diyor. Ama burada onları bir vasıfla sıfatlandırıyor. Onların bir özelliği olduğunu söylüyor. E, o da nedir? E, bir özellikleri kendilerine önceden kitap verilmiş. Bu o kitapta hak ve doğru nedir? Onlara açıklanmış. Esasen onlar da hak ve doğrunun nerede olduğunu biliyorlar. İkinci olarak da böyle oldukları halde e, hakkın ve doğrunun ne olduğunu bildikleri halde, yani e, Kur'an'ın indiği zamanlarda hakkın Kur'an'a ait olduğunu, Kur'an çerçevesinde bulunduğunu, Peygamber Efendimizin söyledikleri şeylerin hak olduğunu bildikleri halde e, Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'i oyun konusu yaparlar. İşte siz e, kimi dost edinmeyeceksiniz? Böyle Kur'an'ı e, alay konusu yapanları dost edinmeyeceksiniz. Yoksa sizin bir miktar paranız var, işte e, Hristiyan bir kişinin bir miktar paranız var. Efendim sen de ticaretle uğraşıyorsun, o Hristiyan kişi de ticaretle uğraşıyor. O da ticaretinde sadık birisi, sen de ticaretinde sadık birisisin. İkiniz ortaklık kurabilirsiniz. Yani bir e, ticaret işinde, bir sanat işinde, bir iş, bir amel konusunda bir Müslümanla bir Hristiyanın e, ortaklık yapmasında herhangi bir sakınca yoktur. Hatta biraz daha ilerisini söylemek gerekirse e, bir Müslüman kişi e, kendisine zarar gelmeyeceğini bildiği bir Hristiyan kadınla evlenebilir. Ondan çoluk çocuk sahibi olabilir. Yeter ki ondan bir zarar gelmeyeceğine kanaat getirsin, bu konuda emin olsun. Yani şimdi bir kişi Hristiyan olan bir kadınla evlendiğinde o kadın onun hanımı olduğunda onu sevmeyecek mi? Elbette sevecek. Yani bu onun dostu değil midir? Elbette onun dostudur. Yani hangi cihette o Yahudi ve Hristiyanlarla dost olunmayacak? Daha ziyade e, onların inanç noktayı nazarında. Yani biz Hristiyanların inandıkları gibi inanamayız. Biz Yahudilerin inandıkları gibi inanamayız. Ayrıca onlar İslamiyet'e bazı noktalarda saldırıyorlarsa biz de onların karşısında suspus olamayız. Ee, onların karşısında susamayız. Ve eğer alay ediyorlarsa bazı şeylerle haşa biz onlarla birlikte hiç olamayız. Yani bu dost e, olma veya olmama meselesi e, tamamıyla e, dini merkezli bir şeydir. Onlar bizim inançlarımıza saygı göstermediği yerde biz asla onlarla dost olamayız. Ama bu gibi şeylerin dışında iş ticarete gelince, iş sanata gelince, iş bir emeğe gelince, iş bir şey üretmeye gelince, iş bir sanatı icra etmeye gelince orada e, Müslüman olmayan kişilerle dost olmak, ortaklık yapmak mümkündür, caizdir ve herhangi bir sakıncası da mevcut değil.
Ama tabii oradan e, hareketle dini noktada da bir baskı kuracakları endişesi varsa e, orada bakın hemen dini mesele öne çıkıyor o zaman. E, işte ben ticarette onunla ortağım, dini meseleler değil de denemez. Eğer ticaretteki ortaklık dini açıdan da onun e, baskı kurmasına vesile olacaksa o zaman bu sadece ticaretten ibaret olan bir şey değildir. Hazreti Hasan da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet ediyor. İnsanlarla alay edenlere kıyamette cennet kapısı açılır. Yani böyle deyince oraya girebileceklerini zannetmeyiniz. Çünkü arkasından olacaklar e, pek de öyle e, cennete girecek gibi görünmüyor. Evet, Hazreti Peygamber buyuruyor. İnsanlarla alay edenlere kıyamette cennet kapısı açılır. Gel gel denir. Gelince kapı kapanır. Gelince kapı kapanır. Sonra bir başka kapı açılır, açılır. Gel gel denir. Gelince o da kapanır. Bunu o kadar tekrar ederler ki alayın her biri için artık gel gel derler. Yani bir kişi e, ne kadar alay etmişse, kaç sefer alay etmişse bir kişi cennetin kapısına gittiği zaman da işte oradan öyle gel gel denilir. Ama tam girmeye teşebbüs ettiği zaman kapı yüzüne kapanır. Bunu o kadar tekrar ederler ki alayın her biri için artık gel gel derler. Ama e, onun gelecek hali kalmaz. Artık böyle o kapıdan gireyim, bu kapıdan gireyim, şu kapıdan gireyim de diye o kadar çok koşuşturur ki e, artık kapı ardına kadar da açılsa o kadar yorgundur ki oradan içeriye girecek bir mecali, bir kuvveti kalmayabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hutbe okurken e, yerlenen bir kişi hakkında cemaate şöyle dedi. Sizden herhangi birisi yaptığı bu işi karşı e, bu işi başkasından görürse neden gülüyor? Yani Resulullah Efendimiz işte cemaat toplanmış, onlara hutbe okuyor. Hutbe okurken birisi yerlenmiş, kaçırmış. E, olabilir. Yani ben de böyle şeyler hatırlıyorum zaman zaman. Oluyor bunlar. E, bakıyorsunuz farkına varmadan adam kaçırmış. E, yani şimdi e, bu da e, tabii olan şeylerden biri. E, iradi olarak bu işi yapmış değil. Gayri ihtiyari olarak yapmış. Gayri iradi olarak yapmış. E, yapmak istemezdi ama e, iradesinin dışında böyle bir şey yapmış. Yani kabul edin ki bir kaza geçirdi. Yani şimdi birisi bir kaza geçirdi, böyle hoş olmayan bir duruma düştü diye gülünecek mi şimdi yani? Gülünecek bir hal midir bu? Dolayısıyla e, insanların e, öyle toplum içerisinde yelenmesi neticesinde de gülmeye gerek yok. Onları ihtar etmiş. Sizden herhangi birisi yaptığı bu işi başkasından görürse neden gülüyor?
Ve tabii en acıklısı da şudur. Mesela benim hatırladığım şeylerden birisi şu. Bir yatsı namazında, bir yatsı namazında gençlerden biri böyle bir şey yapmıştı ve e, yaşlar da dahil olmak üzere insanlar ona fazlaca güldüler ve bir daha o genç namaza gelmedi. Ve bir daha o genç namaza gelmedi. Yani şimdi e, yani gülmekle bu fiil arasındaki bir durumu düşünmek lazım. Bazen bu gülmeler işte insanı camiden kaçırabilir, haktan, doğrudan kaçırabilir. Ee, insanları başkasına karşı mahcup duruma getirebilir. Halbuki insanlar ona gayet normal davransalar, ha o da demek ki bunda bir şey yokmuş yahu deyip o da e, her zamanki hareketlerini sürdürecek, normal davranacak. Ama böyle e, koca cami cemaati ona gülünce e, bu sefer bunun büyük bir ayıp olduğunu e, ve işte onlar karşısında ezildiğini e, kabul ediyor ve dolayısıyla o cemaate bir daha gelmek istemiyor ve gelmedi de. Benim hatırladığım bir olay bu şekildedir. O yüzden e, böyle işte yerlenme gibi şeylere hani bir cemaate meydana geldiği zaman evet belki toplumda alıştığımız bir durum olarak gülesimiz geliyor ama gülmemeye çalışmamız gerekiyor. Kendimizi tutmaya çalışmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize böyle hatırlatıyor. Amr bin Osman'ın rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ribanın en şiddetlisi, yani faizin en şiddetlisi ırs hakkında söz söylemek, bunların en şiddetlisi hicivdir. Ribanın en şiddetlisi ırs hakkında söz söylemek. Yani riba nedir? Ee, karşılığı olmayan bir malı almaktır. Bir malı e, ha hırsızlık yoluyla almışsınız, ha faiz yoluyla almışsınız. Yani faiz karşılığı olmayan bir maldır. Karşılığı olmayan bir şey almışsınız. Elbette bu kötü bir şey çünkü karşılığı yok. Yani onun için ne emek verdiniz, ne riske girdiniz. Ee, yani bazen böyle riskten falan bahsediliyor da öyle e, normal e, birisine borç verdiniz. Normal olarak birisine borç verdiniz e, ve bir günde onu alacaksınız. E, borç verdiğinizde ve e, sonraki dönem itibariyle eğer o kişinin borcunu ödeyebilecek konumda bir kişi olduğunu kabul ederek ona borç vermişseniz, hani burada risk var sayılmaz. Yani e, eğer illa de risk var mı derseniz her şeyde risk vardır. Yani şimdi ben burada oturuyorum. E, buradan çıkıp çıkmayacağım kesin midir? Elbette kesin değil. Yani bir musibet olur. Ha burada e, diyelim deprem olur. E, ve Bu binanın altında kalıp ölebilir mi yani? Şimdi e, eğer risk derseniz her şeyde bir risk var. Veyahut da şuradan giderken ayağım kayar, sivri bir şeye başım vurur, efendim beyin kanamasından gidebilirim. Her şeyde bir risk var. Şimdi e, birisine borç verdiniz. Onun ödemeye de gücü var. Ödeyeceğine söz veriyor. Ayrıca e, işinde sadık, sözünde sadık birisi. E, böyle birisine borç verdiğinizde e, o alacağınızın riski yok sayılır. Ha, yani ille küçük ufak tefek risklerden bahsediliyorsa elbette risk var. Yani sen de kendi malını kaybedebilirsin. Akşam evine gelir, efendim işte e, bir hırsız evine girer, malını alır götürür. Yani sen de belki malını daha çok, paranı daha çok başka yerlerde belki muhafaza ediyordun ama o gün e, oradan alıp başka bir yere vermeyin niyetinde iken bir hırsız da gelir, bütün malını, kırk yıl boyunca kazandığın malı senin elinden alıp götürebilir. Böyle şeyler olabilir. E şimdi bu böyle bir ihtimal vardır diye mesela diyelim bir ev aldım. kırk yıl boyunca kazandığım parayı oradan buradan dağınık yerlerden topladım. Şimdi o akşam hırsızlık yapma ihtimali vardır diye aman ben kimseden para almayayım. E nasıl ödeyeceksin bunu? Yani bir yerden toplayacaksın ki e, ev sahibine ödeyesin bunu. Şimdi e, böyle bir risk sebebiyle e, evine parayı koymayacak mısın? Elbette alacaklardan alacaksın, evine de getireceksin ama her zaman böyle riskler var. Ha, böyle ufak tefek riskler sebebiyle e, birisinden fazla bir bedel e, istenmez. Fazla bir bedel talep edilmez. O yüzden e, riba karşılığı olmayan bir maldır. Karşılığı olmadığından dolayı da onu kimsenin alması e, hakkı değildir. E, riba böyle faiz hakkı olmayan bir şeyi almak olmakla birlikte Peygamber Efendimiz ırs hakkında söz söylemeyi de ribaya benzetiyor bir nevi. Çünkü böyle yapmış olmakla bir kişi ne yapıyor? E, hakkı olmayan bir şey yapmış oluyor. İşte başkasının ırsına, namusuna, e, dokunulmazlığına tecavüz etmek gibi bir hakkı olmadığı halde e, bir kişiyi hicvetmek suretiyle, bir kişiye bir kişiye alay, bir kişiyi bir nevi alaya almak suretiyle onun hakkına tecavüz etmiş oluyor ve Resulullah Efendimiz bunu yasaklamış. Ve bunların da en e, şiddetlisi hicivdir diyor Peygamber Efendimiz. Bunların da en şiddetlisi hicivdir.
Ee, evet, yani hiciv bir taraftan bir taraftan e, alay etme gibi bir mesele içerisine almakla beraber diğer taraftan da o alayın altında böyle bir hakaret de var. Bir küçük düşürme de var. Evet, her alayda da belki bir küçük düşürme var ama hicivde biraz daha farklı bir şekilde küçük düşürme var. Ebu Zer'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bir kimse bir Müslümana bir kelime ile nahak yere, yani boş yere ve söz dokunduracak bir tarzda, yani hicvederek telmih yaparsa Allah kıyamette cehennemde onun yüzünü kara eder. Yani telmih yapanın yüzünü Cenab-ı Allah cehennemde karartır, onu cehenneme sokar. Yani alay etme ve alay etme ihtiva eden hiciv kişiyi cehenneme götürür. Değerli izleyiciler, başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.